Geniz etinin yol açtığı en önemli sorunlardan birisi de kulakta sıvı birikmesidir. Bu çocuklarda çok gördüğümüz ve karşılaştığımız bir sorun. Niye geniz eti bir kulakta sıvı oluşturur ve niye geniz eti bu hastalığı ortaya çıkarır? Şimdi geniz daha önce de bahsetmiştik. Geniz bir odadır. Bu odanın içinde ortadan bir avize gibi geniz eti asılmaktadır. Ve normalde böyle yer kaplama miktarı ancak bir odanın üçte birinden daha az olması gerekiyor. Ne zaman ki çok büyürse ve bu odanın hepsini kapatırsa o zaman östaki borusu dediğimiz geniz bölgesinin sağ ve solundan her tarafa ait kulağa giden yolların ucunu tıkadığında geniz eti orta kulakta sıvıya yol açmaktadır. Şimdi şu şemadan ben size bu konuyu daha iyi anlatayım. Bakın şu östaki borusu, bakın şu boru genizden kulağa giriyor. Bu orta kulak boşluğu, bu da zar. Biz buradan girip muayenemizi yapıyoruz. Dış kulak yolu ve zar. Bu orta kulak boşluğu canlı dokudur. Havayı kullanıp tüketiyor ve bitiriyor. Sürekli genizden orta kulağa hava transferi yapılmaktadır. Bir yolculuk yaptığınızda ne olur? Kulaklarınız tıkanır. Hava basarsınız kulağınıza veya bir çiğneme, esneme yaparsınız. Çıt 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 kulağınız açılır. İşte bu yoldan arkadan genizden kulağınıza o ortama ait hava girdiğinde bu zar, incecik olan bu zar arkada ve önünde eşit bir basınçta durarak çalışmaktadır. Ne zaman ki geniz eti östaki borusunu tıkarsa veya herhangi başka bir nedenden dolayı tıkanırsa bu hava transferi duruyor. Hava transferi durunca bu canlı doku havayı tüketiyor, bitiriyor ve cidarda bulunan damarlardan kanın serumu, yani kanın sarısı içeri sızıyor. Tabii bu yöntemlerden birisi. Başka teoriler de varsa en basitini anlatıyorum ben size. Bu sıvı birikiyor ve burada hava boşluğu yerine sıvı oluşuyor. Burayı tamamen dolduruyor. Bu sıvı kayboluyor, tortu bırakıyor, bir daha oluşuyor. Kayboluyor, tortu bırakıyor. Artık bu defa özü, yani sıvının özü kalıyor. Tamamen bir boza kıvamında veya bir yapışkan bir sıvı kıvamını almaktadır. O zaman işte kulaklara tüp denilen küçücük milimetrik kulak zarının içine takabilen ancak şu ışığı hareket ettiği yere kadar olan kulağa havalandırma tüpü takmakta zorunluluğu ortaya çıkıyor. Önemli olan bu sıvı oluşumu bu seviyeye gelmeden önce geniz etini almak ve östaki borusundan hava transferini yeniden başlatmak. Bu konuda hep ailelere gecikmekte ve korktukları için basit olan bu geniz etine operasyon üzerine bir de kulak operasyonu ekletmektedirler. Bu konuya çok özen göstermek gerekiyor.